Günaydın.
Günaydın.
Ne bu acele? Nereye? Ne parası bu? Berat dursana, nereye gidiyorsun?
Bırak kızım. Geri vereceğim bunu.
Ne parası bu? Yoksa minibüsten aldığın para mı?
Aynen öyle. Ve geri vereceğim.
Ya saçmalama, ne geri vermesi? Ya Berat, sen sağlıklı düşünemiyorsun şu anda. Dursana! Allah kahretsin! Her şeyi mahvedeceksin! Berat!
Canım. Hoş geldin. Yüzün gülüyor.
Evet gülüyor. Evimizi tutuyoruz.
Tutuyor muyuz? Nasıl?
İşe başladım. Avans verdiler. Kaporayı vereceğiz bugün.
Gerçekten mi?
Evet Bahar, evimizi tutuyoruz Bahar.
Dursana! Ya Berat!
Kemal, her şey yoluna giriyor.
Gördün işte. Şimdi vazgeçmenin sırası mı? Şimdi olmaz Berat. Şimdi vazgeçmeyeceksin. Ya hala ne düşünüyorsun anlamıyorum. Tamam. Madem çok istiyorsun, hadi git parayı iade et. Peki. Ama bu şekilde olmaz, anlamıyor musun?
Ya yeter artık, bir sus kızım ya.
Susmuyorum. Parayı verince Kemal'e gidip ne diyeceksin? Başım sıkışınca her şeyi yaparım ama sonra pişman olurum mu? Ya seni zaten harcadılar, görmüyor musun? Parayı verirsen iyice gözden çıkarırlar. Berat, lütfen. Eğer parayı minibüse koyarsan suçsuzluğun kanıtlanır. Ya hiç olmazsa bir kez olsun utanırlar. Bunu istemez misin? Sana onca yaptıklarından sonra bir kez olsun utanmalarını istemez misin?
Halit!
Buyur abi.
Bu ne?
Bak torpidonun arkasına düşmüş.
Ana, Kemal abi geçen hastası bulamadıydı ya. Yoksa bu o mu?
O ya.
Canım sevgilim benim. Eminim sen halledersin. Evet, ben de çok mutluyum. Kemal, ya inanamıyorum. Artık bizim bir evimiz var. Tamam canım, hadi sen çalış. Ben de kocaman öpüyorum seni. Görüşürüz.
Bahar! Bahar! Ya benim yüzüme bakmayacak kadar kötü ne yaptım ben sana ha? Bunca yıllık arkadaşlığımız var. Bu kadar mıydı?
Evet, bu kadarmış Berat, tamam mı? Bu kadarmış. Dostluğumuzu, arkadaşlığımızı sen bitirdin. Şimdi neye şaşırıyorsun ki?
Ne diyorsun sen Bahar? Ben bir şey yapmadım.
Boşuna çabalama. Ne yaptığını biliyorum. Dolmuştaki parayı senin aldığını biliyorum, tamam mı?
Hayır.
Bu kadarını senden beklemezdim. Yazık.
Ya Bahar ben yapmadım diyorum. Ya Bahar bak ben yapmadım diyorum sana. Gel konuşalım minibüste.
Ya bırak beni, bırak. Ya bırak beni diyorum.
Ya Bahar ne olur bin şu minibüse. Bak sokakta konuşmayalım. Bu kadar da mı hatırım yok?
Nereye?